Projelerimizi oluşturmayı öğrendikten sonra şimdi projelerimizin üstünde yaptığımız değişiklikleri kaydetmeye ve e, kaydettikten sonra e, kaydettiğimiz projeleri tekrar geri açmaya. Solution Explorer üstünde iki tane Windows uygulaması oluşturmuştuk biz. Bir tanesinin üstünde gelip Form birdeki nesnenin pozisyonunu değiştiriyorum. Aynı şekilde Form ikide de e, ikinci form uygulamamızdaki de e, label'ın konumunu değiştiriyorum. Bakın, ben ne yapmış oldum? İki tane form üstünde değişiklik yapmış oldum. Şimdi kaydetmenin yöntemi şu şekilde. Eğer Save tuşuna basarsam burada bakın, sadece bunu kaydetti. Açık olan pencere üstünde kaydetti. Fakat Save All tuşuna basar isem burada açık olan, daha doğrusu projemizdeki tüm dosyaları kaydeder. Yani yapmış olduğumuz bütün değişiklikler e, Save All tuşuyla kaydedilir. Kayıt işlemini de öğrendikten sonra gelin şimdi projemizi kapatmaya bakalım. File bölümünden Close Solution tuşuna tıkladığımızda artık e, bakın Solution kısmında boş. Bu açılış ekranı, bunu kapatıyorum. Solution ekranımız boş. Şimdi e, oluşturduğumuz projeyi tekrar açalım. Open Project Solution kısmına tıklayıp biz nerede oluşturmuştuk? E, şuydu. Oluşturduğumuz bütün uygulamalar burada. Bakın, konsol uygulaması, web uygulaması, e, Windows, iki tane Windows uygulaması, hepsi burada. Bunların tamamını tek bir kerede açmak istiyorsak sonu S L N, yani solution olan dosyaya çift tıklamamız yeterli. Ve artık Solution ekranında tüm projelerimiz açılmış olacaktır.